Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Onur Hoca. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersimizin yedinci ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Atatürk'ün vefatı ve yansımaları. Arkadaşlar, e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk e, bin dokuz yüz otuz sekiz yılına geldiğimizde e, doktorları tarafından kendisine siroz hastalığı teşhisi konuyor. E, fakat onun kişiliğini, e, çalışma tarzını, e, ülkesine, milletine bağlılığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla hastalık onu ülke sorunlarıyla ilgilenmekten alıkoymamıştır. Hastalığını e, umursamadan e, mesela Hatay sorunuyla bizzat kendi ilgilenmiş. Hatay sınırına kadar gitmiş, oradaki askeri tatbikatları iz-, izlemiş, denetlemiş, Hatay halkıyla, oradaki Türklerle temasta bulunmuş. Hatay sorununun çözüm sürecinde bizzat aktif olarak rol oynamıştı. Fakat tabii ki e, bu hastalık sürecinde bu derece aktif seyahatler yapması, e, bu derece siyasi konularla ilgilenmesi kendisini e, daha da e, sağlık olarak düşürmüştü arkadaşlar. Hatay'dan dönüşünde İstanbul'da kalmış ve son günlerini deniz havasının iyi geleceğini doktorlar tavsiye ettiği için Savarona yatında geçirmiştir. Bu sırada atamızın e, tedavileri de sürmüş, ancak tedaviler sonuç vermemiştir arkadaşlar. Ve ne yazık ki on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü e, saat dokuzu beş geçe Dolmabahçe Sarayı'nda atamızın vefat haberi e, duyulmuştur arkadaşlar. Dolmabahçe Sarayı e, koridorlarında e, hüzünlü bir matem havası yankılanmaya başlamıştır. E, Büyük Önder'in naaşı e, yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde e, ilk olarak Ankara Etnografya Müzesi'ne kaldırılıyor arkadaşlar. Buradaki geçici kabrine yerleştiriliyor ve bu süreçte Anıtkabir'in e, yapımı için işte proje yarışmaları düzenleniyor. E, ülke çapında ve uluslararası çapta mimarların, mühendislerin projeleri değerlendirmeye alınıyor ve e, Kazanan proje, e, kabul edilen proje bin dokuz yüz elli üç yılında hazırlanıp inşası tamamlanıyor arkadaşlar. Bugünkü Anıtkabir, yani atamızın ebedi istirahatgahı, atamızın kabri bin dokuz yüz elli üç yılında tamamlanıyor. Ve bin dokuz yüz elli üçün on Kasım günü Atatürk'ün naaşı Etnografya Müzesi'nden alınarak, e, Anıtkabir'e naklediliyor, yerleştiriliyor arkadaşlar. E, atamızın hayatını kaybetmesi, vefatı tabii ki başta Türkler olmak üzere tüm dünyadan çeşitli milletlere, çeşitli inançlara mensup insanları derinden etkiliyor. Ee, pek çok ülke lideri e, Atatürk'ün e, büyük bir deha olduğunu, yüzyılın gelmiş geçmiş en büyük lideri olduğunu belirten e, sözler e, ve demeçler yayınlıyorlar. Pek çok gazete, yerli ve yabancı basın kuruluşları bununla ilgili e, haberler yapıyor arkadaşlar. Biz de buraya bir tane örneğini aldık. E, Atatürk'ün savaşarak yendiği Yunan liderler bile, e, İtilaf devletlerinin liderleri bile e, onun e, büyüklüğü karşısında, e, onun e, büyük başyapıtı karşısında e, saygı e, ve matemlerini iletmişlerdir. Türk milletinin yanında olduklarını belirtmişlerdir arkadaşlar. E, o bedenen aramızdan ayrılsa bile e, devrimleriyle, e, bize açtığı yolla, gösterdiği hedefle e, her zaman aramızda. E, Türkiye Cumhuriyeti var oldukça e, atasını saygıyla anmaya devam edecektir arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Yine kafa serimizin e, işlediğimiz konuyla ilgili sorularını çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.